Hazreti Ebubekir, Arapların tabiriyle peygamberin veziri. Bütün insanların imanı bir kefeye, Ebubekir'in imanı bir kefeye konulsa yine de Ebubekir'in imanı ağır basar dediği sadık dost. Ebubekir Efendimiz Talha bin Übeydullah gibi, Hazreti Osman Efendimiz gibi, Abdurrahman İbni Avf gibi zatlara vesile olmuş ve bir gün o kadar hızlanmıştı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dur Ebubekir bu ne hız demiş ve hayatı boyunca imanlara vesile olmaya da devam etmişti. 40 bin dirhemlik sermayesini işkenceler altında inleyen köleleri kurtarmış ve Hazreti Bilal'i bile o satın almıştı. Bir gün o Kabe'nin etrafında Mekke müşrikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hücum ettiklerinde Ebubekir Efendimiz bu sahneyi görür görmez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine kendi vücudunu sermiş, bir adamı sadece Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksiniz demiş ve Ukbe diğer müşriklerle beraber öfkesini alamamış, Ebubekir Efendimiz'i yere yatırmış ve ayakkabısının topuyla alnının orta yerine ve kalp bölümüne vurarak Ebubekir Efendimiz'i orada bayıltmış. Ağzı burnu kanlar içerisindeyken kabilesi Beni Teym gelmiş, onu kurtarmış ve eve götürmüştü. Eve gittiğinde ise annesi Selma onu tedavi altına almış, birden gözlerini açmış, kan ve revan içerisindeyken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitmek istemiş ve ona dur artık şu adamın arkasından gitme diyen annesini dinlememiş, onun koluna girmiş, komşusunu da yanına almış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkmış ve o esnada Efendimiz onu gördüğünde ey Ebubekir kalsaydın evinde, kan revan içerisinde gelmişsin yanıma demiş ve bırak beni ya Resulallah, dışarıda anam var, ona dua et, o iman etsin buyurmuş. Tam ellerini açacağı sırada annesi Selma validemiz içeriye girmiş ve iman etmiştir. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amca kızı Ümmü Hani'nin evinde uyurken Cebrail Aleyhisselam onu almış ve Miraç hadisesi için bineğiyle yola çıkmışlardı. Sabah olduğunda ise Efendimiz başından geçenleri ilk Ümmü Hani'ye anlatır ve bunu kimseye anlatmamasını isterdi. Çünkü anlatılanları sadece iman edenler anlayabilecekti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evden çıkar ve Kabe'ye doğru yürürken yolda Ebu Cehil'i görünce yüreğinde kopan o fırtınaları ona anlatırdı. Fakat Ebu Cehil yine Ebu Cehilliğini yapacak ve Efendimiz'e ey Muhammed, biraz sonra ben burada bütün Mekke ahalisini toplasam yaşadığın bu hadiseyi onlara da anlatır mısın diye soracak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatırım diyecekti. Mekkeliler bütün heyecanlarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinler ve Efendimiz bütün detaylarıyla Mescid-i Aksa'yı anlatırdı. Bunu fırsat bilen Ebu Cehil, gelin hep birlikte gidip bu olayı Ebu Bekir'e anlatalım ki onu Muhammed'den uzaklaştıralım diye düşünür ve hep birlikte Ebubekir Efendimizin yanına giderlerdi. Ebu Cehil Mekke ahalisini topladıktan sonra Ebu Bekir'in yanına gider ve senin inandığın Muhammed delirmiş. Bir gecede buradan Mescid-i Aksa'ya gittiğini söyler deyince bunu size o mu anlattı diye sorar. Evet cevabını alınca o diyorsa doğrudur der. Ben ona her gün semadan vahiy geldiğine inanıyorum da onun semaya çıktığına mı inanmayacağım der. Ve bu konuşmayı duyan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebubekir Efendimiz'e Sıddık lakabını vermiştir. Ve günler geçmiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye hicret etme kararı vermiş ve Ebubekir ise gözyaşları içerisinde vakit hicret vakti midir ya Resulallah diye sormuştu. Fakat bütün Müslümanların Mekke'ye hicretlerinden dolayı o Kureyşliler bulundukları o ticaretleri sıkıntıya gireceği için bu durumdan rahatsız olmuş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmek için aramaya koyulmuşlardı. Fakat onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tuzak kurarken asıl tuzak kuranların en hayırlısını düşünememişlerdi. Bak burada neler oluyor. Ebubekir Efendimizle beraber Sevr mağarasına gidiyorlar. 7 aylık hamile olan Esma validemiz onlara 3 günde bir azık taşıyor. 10 yaşındaki Abdullah Ebu Bekir'in oğlu topladığı o Mekke'deki haberleri Esma validemize bildiriyor. Ondan sonra Esma validemiz o haberleri yanlış hatırlamıyorsam 980 metre yüksekliğindeki o dağa tırmanıyor ve gebe ve 7 aylık o Abdullah'ın verdiği haberleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aktarıyor. Ebubekir Efendimizin kölesi o civarlarda hayvan otlatıyor ve oradaki ayak izlerini kaybettiriyordu. Tabi ondan öncesi var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'yi hemen yatağına yatırıyor. Ondan sonra Sevr'e çıkıyor. Orada müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evde diye bekliyor. Fakat kapıyı bir açıyorlar ki yatakta kim var? Hazreti Ali Efendimiz var. Ondan öncesini biliyorsun zaten. Yasin suresi. Bir toprak alıyor, onların gözlerinin önüne saçıyor. O toprakla beraber onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüyorlar. İçeri girdiklerinde yatağa bir bakıyorlar, sabah kim var? Hazreti Ali Efendimiz var. Sevr'e geldiklerinde ise Ebubekir Efendimiz ilk olarak içeride zararlı hayvan var mı diye bütün gedikleri kaparken elindeki o bez parçası bitiyor ve bir gedik açık kalıyor. Rivayete göre orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sadık dostunun dizine başını yaslayarak uyurken bir anda o boş kalan gedikten içeriye yılan giriyor ve yılanın içeriye girmesine müsaade etmek istemeyen Ebubekir Topuğunu oraya yaslıyordu. Efendimizin uykusunu bölmek istemeyen Ebubekir dayanabildiği kadar dayanıyor ve birden gözlerindeki yaş Efendimizin yüzüne damlayınca Efendimiz uyanıveriyordu. Ve sadık dostunun o halini gören Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hüzünleniyor ve o mübarek tükürüğünü yılanın soktuğu yere dokundurarak tedavi ediyordu. Biliyorsun onlar içerideler, mağaranın içindeler, müşrikler onları arıyorlar, mağaranın etrafına doğru yaklaşıyorlar. Ama Cenab-ı Hak ne yapıyor? Orada bir güvercinin eliyle yumurta bıraktırıyor ve bir örümceğin eliyle o mağaranın girişini ördürüyor. Daha sonra müşrikler bir örümceğin o kadar kısa bir sürede ağ kuramayacağını düşündükleri için o mağaradan içeriye girmiyorlardı. Evet, o müşriklerin sesini duyan Ebubekir Efendimiz biraz heyecanlanınca rahat ol ey Ebubekir. Sadece burada iki kişi yok, bizim üçüncümüz Allah'tır buyuruyor ve onun yüreğini biraz sükunete erdiriyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam artık Medine'ye doğru giriş yapmış ve herkes Efendimiz'i evinde ağırlamak istiyordu. Fakat Efendimizin o mübarek ağzından çıkan cümleler kasba nereye gideceğini bilir diyordu. Ve kasba adımlarını atıyor, atıyor, atıyor. Eyyub el Ensari'nin evinin karşısındaki arsaya çöküveriyordu. Ve orada Efendimiz artık yeni mescidimiz burasıdır buyuruyordu. Bir ömür boyunca eli havadan inmeyen Ebubekir yine oradaydı. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu arsa için kimler ne verebilir diye sorduğunda ilk yine eli Ebubekir kaldırmış, ben ya Resulallah demişti. Cebinde kalan son 50 dirhemi de arsa sahibi çocuklara veriyor ve bunu gören Ömer, ey Ebubekir öyle bir hayat yaşadın ki vallahi bize yaşatacak hayat bırakmadın diyordu. Ve yine o zorluk seferi olan Tebük'te Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam münafık ahlaklıları test etmek için sahabeyi bir araya toplamış ve onlardan bir şey talep etmiş ve kimseden ses çıkmamış ve yine orada Ebubekir Efendimiz ben ya Resulallah demiş ve eve gitmişti. Evde ne var ne yok almış ve Efendimizin huzuruna geldiğinde Efendimiz ona evde ne bıraktın ey Ebubekir dediğinde Allah ve Resulünü cevap vermişti. Peygambere olan sadakatını ise en çok ne zaman gösterdi biliyor musun? Efendimiz vefat ettikten sonra. Bir köşede Hazreti Ali Efendimiz, bir köşede Hazreti Osman Efendimiz, bir köşede Hazreti Ömer Efendimiz. Sahabeler her biri bir köşeye dağılmış hüngür hüngür ağlarken bir anda o çıktı ve geldi dedi ki Peygamber öldü diye siz gerisin geriye adım mı atacaksınız? Ve burada o sahabenin halini gören Ebubekir onların yanına bir ümit cümlesiyle çıkıyor ve ne diyor biliyor musun? Diyor ki her kim Muhammed'e tapıyorsa bilin ki o ölmüştür. Ve her kim Allah'a inanıyorsa bilsin ki o bakidir diyor ve Ali İmran 144. ayet okuyordu. Muhammed ancak bir peygamberdir ve ondan önce de nice peygamberler gelmiştir buyuruyor. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye atalarınızdan inandığınız dine mi döneceksiniz buyuruyordu. Hazreti Ömer orada ne diyor biliyor musun? O ayetleri ben defaatle dinlememe rağmen sanki ayet o gün indirilmiş gibi hissettim diyor. O tazelikte söylediğini ifade etmeye çalışıyor yani. Ve işin çok enteresan bir kısmı daha var. Cenab-ı Hak o sadakatine binaen onun ölümünü bile Peygamber Aleyhisselam'a benzetiyor ve o da 63 yaşında vefat ediyordu. Vasiyeti gereği ise hemen Efendimizin sağ yanına, omuz hizasına defnedilmişti. Ve böylece o 2 yıllık hilafet döneminde çok fazla fetihler gerçekleştiriyor ve İslam'ın önünün açılmasında çok hayırlı işlere vesile oluyordu. Ebu Bekir'i anlatmak yetmez, Osman'ı anlatmak yetmez, Ömer'i anlatmak yetmez, Ali'yi anlatmak yetmez. Onları anlatmak kolaydır. Allah anlattığımız hayatların iz düşümünü bu asırda bizlere de yaşatsın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.